ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz kardeşim. Evet arkadaşlar, bugün e, Meka Beton, Dofer, Tab Gıda, Vera Konsept hakkında konuşmaya, seri videolar yapmaya devam ediyoruz. Meka Beton arkadaşlar an itibariyle taban çekmiş ve fiyatı elli dokuz lira on beş kuruşa gerilemiş durumda. Dofer de aynı şekilde e, geriye çekilme yapmaya devam ediyor arkadaşlar. An itibariyle fiyatı otuz dokuz lira kırk altı kuruşa geriledi arkadaşlar. E, Tab Gıda an itibariyle fiyatı sürekli değişiyor, görüyorsunuz. yüz seksen yedi lira kırk kuruş şu anda. E, Vera Konsept tavan çekmeye, tavan serisine devam ediyor. Son fiyatı yirmi üç lira sıfır altı kuruş arkadaşlar. Geçen gün konuşmuştuk. Vera Konsept e, son verilere baktığımızda iki gün daha tavan gidebilir diye görünüyor demiştim arkadaşlar. Tavan serisini devam ettiriyor o. E, Tab Gıda'da da böyle çok fazla paniğe kapılan arkadaşlar falan var. E, özellikle Instagram'dan çok fazla mesaj geliyor. Abi ne yapmalıyım ben falan diye soran çok insan var. Arkadaşlar böyle çok fazla tedirgin olduğum zamanlarda ben e şu, ben yani tedirgin değilim. Ben Tab Gıda Happy Top'u dokuz tane e, lot var elimde. Yani şirket batsa ne olur ki? Yani hepsi dokuz tane bir lot. E, ben de <laughs> tedirginlik yok da tedirgin olan arkadaşlar için söylüyorum. Bu tarz durumlarda ben tedirginlik yaşadığımda eğer yüzde yüz karlılığa ulaşmışsa yarısını satıp maliyet sıfırlama deniliyor buna arkadaşlar. Yarısını satıp diğer yarısını bırakabilirsiniz. Yani ana paranızı alıp diğer yarısını orada bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra şirket iflas da etse umurunuzda olmaz. Veyahut benim e, diğer bir taktiğimde ufak ufak kademeli satışlar yapmak. Yani henüz kârdayken bir miktar satıp mesela yüzde otuzunu elimdekini satmayı denerim. Eğer yukarı doğru sürme ihtimali olursa kalan yüzde yetmiş de karlılığıma devam edeyim diye. Yok yüzde otuzu sattım ben hala aşağı doğru gitmeye devam ediyorsa öbürsü gün bir yüzde otuz daha satıyorum. Eğer daha aşağı giderse o yüzde otuz yüzde otuz sattığım yüzde altmışlık var ya, geri yukarı dönme yerinden o yüzde altmış da yeniden aldığımda kaldıraçlı kar yapmış olursunuz arkadaşlar. İki kat daha fazla kar yapar yukarı doğru yeniden yürüdüğü noktadan alıp yaptığınız zaman o çıkardığınız yüzde otuz yüzde otuzları. Yok çok tedirgin oluyorsanız yine yüzde otuz yüzde otuz azaltarak gidersiniz arkadaşlar. En son yüzde kırkı da satıp çıkarsınız üçüncü günü aşağı gittiğinde. Artık ondan sonra en aşağı bölgeden yeniden maliyet, maliyetlenmeyi deneyebilirsiniz kağıt yukarı doğru döndüğünde.
şeyi bu arkadaşlar. Çünkü tamamını satıp eğer çok tedirgin oluyorsanız ben hala kârdayım, tamamını buradan satıp çıkayım, bu da bir ihtimal. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Ama tamamını sattığınızda eğer kağıt yukarı dönüp basıp giderse yukarı doğru, pişmanlık yaşamamak için ben kısmi satışlar yapıyorum. İşte yüzde otuzunu satıyorum. Öbürsü gün baktım daha geri çekildi. Bir yüzde otuz daha satıyorum. yüzde altmış. Baktım almış başını aşağı doğru gidiyorsa kalan yüzde kırkı da çekiyorum. Daha aşağılardan yeniden maliyetleneyim diye. Çünkü yukarı dönerse kaldıraçlı olarak kar edersin oradan itibaren. Veya hepsini alıp çıkabilirsin. Artık ben şu elimde kalan karımla birlikte alayım. Yeni halka arzlara bakayım. Bu da bir seçenek arkadaşlar. Ama dediğim gibi tamamını sattığınızda kağıt dönüp yukarı doğru yürürse o pişmanlığı yaşayabilirsiniz. Tarkim'de bunu yaşayan çok oldu. Biliyorsunuz Tarkim on üçüncü tavanda tavanı bozduğunda satanlar olmuştu. Ama Tarkim yirmi beş kez tavan çekti. Bakın o on üçte kaçanlar hepsi pişman oldu. Keşke satmasaydık falan. Yani e, iki yönlü ihtimal var arkadaşlar borsada. Hem yukarı ihtimal var hem aşağı. Yani tavanı bozdu, aşağı gidecek garantisi yok yani. O yüzden kademe kademe satış yapmak ya da alım yaparken de kademe kademe alım yapmak her zaman işe yarar. Mesela ben Meka Beton e, yetmiş beş liradan beş tane alım yaptım. Gülen insanlar falan oldu ama mesela yarın bir on tane daha ekleyebilirim. Eğer yarın bir taban daha çekerse mesela beş tane on tane daha alabilirim. iki üç taban daha çekerse bir beş on tane daha ekleyebilirim. Çünkü kağıt daha yeni. Bu kağıt bir yerden sonra dönüp yukarı doğru yürüyecektir yani. Tamamen aşağı doğru gidip çakılıp gidecek diye bir şey yok ki Borsa İstanbul'un bugünlerde e, aşağı doğru yön alması da tahtaları çok fazla etkiliyor. Biliyorsunuz Borsa İstanbul yedi bin dört yüz destek noktasına dayandı inip. Bu da etki yapıyor. Yani e, Perşembe Cuma günü Borsa İstanbul yukarı doğru hareket alırsa bu tahtalar da etkilenecektir. Onun rüzgarıyla yukarı doğru hareket alma ihtimali var arkadaşlar. O yüzden kademe yapmak önemli. Veya ben hayır kardeşim çok tedirgin oluyorum, paramı çık alıp çıkacağım derseniz biliyorsunuz yarın yeni halka arz var. <laughs> Paranızın bir kısmıyla yeni halka, yani ne bileyim yarısını satıp onun parasıyla yarınki yeni halka arza katılayım, orada tavan tavana devam edeyim. Bu da bir seçenek <laughs> arkadaşlar. Ama dediğim gibi e, Meka Beton, Dofer ve Tab Gıda, ben bunun üçünü e, seviyorum arkadaşlar. Şirketler kendi alanlarında güzel iş çıkaran şirketler olarak görünüyor. O yüzden ben hiç ellemiyorum. Sadece aşağı çekilmeler yaptığında eklemeler yapabilirim. İşte beş lot, on lot eklemeler yapabilirim. üçü bende baki kalacak. Vera Konsept e, yeni halka arza katılmak için satmayı düşünüyorum Vera Konsept'i. Yarın veya öbür gün elimden çıkarıp.
E, yeni halka arza katılacağım onun parasıyla diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik akşam verileriyle birlikte yeni video gelecek. Buraya kadar beni dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın kardeşim.